Arkadaşlar herkese merhaba. Radyomuz Philips 22 RF 601 72 modeli. 1970 Almanya üretimi. Radyomuzda ufak tefek kılcal çizikler vardı. Bunları giderdik. Şu kısımda çok hafif belli oluyor. Bir parça yoktu. Buraya bir ek yaptık. Radyonun sahibi komple değişmesini istemedi. Radyomuz 4 bantlı ve ayrıyetten pick-up çıkışı var. Öncelikle radyomuzu çalıştıralım. Stereo modeldir.
Uzun süre atlatamadılar. Olan Weidmann, Bundesbank
Sevinle belki.
Herkes festivale. Festival sponsoru.
Denemekten vazgeçme.
Dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye.
Radyomuzun ses çıkışı arızalıydı. Ses çıkışını yaptık. Ve harici kolonları varmış. Bu kolonlar nereye gittiği belli değil. Bunun yerine ses çıkışlarına radyonun içerisine hoparlör koyduk. Radyonun aynı zamanda bas tiz ayarı da vardır. Lambalar patlaktı. Lambaları yeniledik.
Arayanları buluş.
Almanya.
Well organized.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkar.
Diyoruz. Bildiğiniz gibi günlük vaka sayısı.
Radyomuzu kapatalım. Ali abimize hayırlı olsun, iyi günlerde sergilesin. Siz de radyonuza tamir, bakım, onarım, FM kiti uygulaması yaptırmak istiyorsanız bize Instagram'dan MarconiUfuk ismiyle ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda cep numaramız 0546 402 20 65 numarasından ulaşabilirsiniz. Şehir dışından kargoyla radyo tamiri yapıyoruz. Bizim kargolarımız garantilidir. Bu şekilde herkese iyi günler dilerim.